Sesimiz kaydedildiğinde neden farklı duyarız? Kaydedilen sesinizi dinlediğinizde, bu gerçekten benim sesim mi diye düşündünüz mü? Çoğu insan kendi sesini kayıttan duyduğunda şaşırır. Konuşurken sesinizi iki şekilde duyarsınız. Birincisi, havadaki ses dalgalarının kulağınıza ulaşması. İkincisi ise sesin kafatasınızdan titreşimler yoluyla iletilmesi. Kafatası titreşimleri sesinize daha derin ve rezonanslı bir ton ekler. Bu, konuşurken duyduğunuz sesin daha dolgun hissettirmesinin nedenidir. Kaydedilen sesinizde ise yalnızca havadaki ses dalgaları yer alır. Bu yüzden kayıttan dinlediğiniz ses daha ince ve farklı gelir. Bu durum tamamen normaldir. Kaydedilen ses aslında diğer insanların size duyduğu gerçek sesinizdir. Peki siz, kendi sesinizi kayıttan duyduğunuzda ne hissediyorsunuz? Yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Daha fazlası için takip etmeyi, yorum yapmayı ve sayfayı beğenmeyi unutmayın. Bilgi Sarmalı.